Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. <clears throat> Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak? Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin, sizden ricam. Kanalıma abone olmak isterseniz de eğer zil bildirimini tüm işaretleyerek <clears throat> kanalıma isteyen herkes abone olabilir arkadaşlar. İzleyene özel açılım yapıyorum dostlarım. Bakalım neler çıkacak. Sizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hepinizi seviyorum ve açıyorum dostlarım. Evet. <clears throat> Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. <clears throat> Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. <clears throat> Bakın Mart ayındayız. Mart 2023 yılındayız. Nisan ya da Mayıs ayından karşı cinsten size bir müjde geliyor. Bir mucize geliyor. Bu müjde, bu mucize sizi o kadar çok sevindirecek ki kimi sevindirmez. <clears throat> Aklınızdaki kişi dönüyordur. <clears throat> Sevdiğiniz kişidendir. Nişanlınız, eşiniz, sevgilinizdendir. Ama Nisan ya da Mayıs ayı dediğim gibi iki tane mucize. Müjde. Bakalım bu ne mucizesi ne müjdesi olacak. Çok ağlıyorsunuz içten içe, kendinizi çok yormuşsunuz, çok yıpratmışsınız, içten içe çok ağlıyorsunuz. Arkadaşlar bu ağlamalarınız işte mi, aşkta mı, sosyal çevre, evin içinde mi, yani ne konuda, ne sebeple ağlıyorsunuz? Bu ağlamalarınız dinecek arkadaşlar. Yani biraz daha rahatlayıp <clears throat> böyle bir hafifleyeceksiniz ama biraz daha bekleyin. Çok içinize atmışsınız. İçinize atmayın. Biraz oluruna bırakın. Biraz bekleyin arkadaşlar. Dediğimi yaparsanız her şey rayına oturacak, böyle yavaş yavaş adım adım oturacak arkadaşlar. Siz çok böyle içtensiniz, kalplisiniz, yüreklisiniz. Böyle çok güçlüsünüz. O yüzden <clears throat> kimseye takılmayın. O onu dedi, bu bunu dedi. Şunlara takılmayın yani. Kendi kalbiniz, yüreğiniz ne diyorsa onu yapın. Bu sefer rahatlayacaksınız dostlarım. Şüpheleriniz doğru çıkacak. İki kişiden siz son zamanlarda böyle bir şüphelenmeye başlamışsınız artık ne konudaysa. Şüpheleriniz yavaş yavaş adım adım doğru çıkacak arkadaşlar. Yani buna siz de şaşıracaksınız. Yani şüphelendim ama tam emin de değildim. <coughs> Dediğim gibi şüpheleriniz doğru çıkıyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hatta siz birini de böyle bir suçüstü yakalıyorsunuz.
Arkanızdan gelen iki tane yıldız var. İki konuda çok güzel bir şekilde parlıyorsunuz arkadaşlar. Arkanızdan iki tane çok güzel yıldız geliyor ve parlıyorsunuz. Bu maddi yıldız olur, manevi yıldız olur. Dediğim gibi çok özel, güzel bir şekilde parlıyorsunuz arkadaşlar. Resmi kuruma bir başvurunuz olacak. Sizin ya da haneden birinin resmi kurumda bir işiniz var mı? Bu işinizi çözüyorsunuz. Bir başvurunuz olacak. Umarım hayırlısı olur. Daha da net bir şekilde çözersiniz ama ben çözeceğinize inanıyorum. Burada bir açık renkli bir araba çıkmış. Araba mı alacaksınız, araba mı satacaksınız bilmiyorum ama burada bir araba var yani. Onu söyleyeyim size dostlarım. Sakladığınız bir şey var. Onu birine vereceksiniz. Yani artık siz böyle saklamak istemiyorsunuz. Onu birine teslim edeceksiniz. Onu birine vereceksiniz. Sakladığınız bir şey arkadaşlar. Çok sevinecek. Onu aldığında çok sevinecek. <clears throat> Burada büyük bir kurdele var. Yanında da 7 rakamı var. Yani Temmuz ayından sonra söz nişan var. Sizin olur, çocuklarınızın, kardeşlerinizin, yeğenlerinizin olur arkadaşlar. Temmuz ayından sonra dediğim gibi burada bir söz nişan çıkmış. Umarım hayırlısı olur. Önemli olan hayırlısını tabii ki dilemek. İki tane size nazarı değmiş iki kişi var. <clears throat> Biri bayan, biri erkek. Bunlar iş yerinde. İki kişinin size öyle bir nazarı değmiş, öyle bir nazarı değmiş ki arkadaşlar öyle böyle değil. Bu iki kişiye siz dikkat edin. Aşırı nazarı değmiş size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok büyük bir bilezik görüyorum. Kalın böyle. Bayağı kalın bir. Büyük bir bilezik arkadaşlar. Bileziğinizi kolunuza takıyorsunuz siz. Yani onu net söyleyeyim size. Altın bileziğinizi takıyorsunuz. İşinizi gücünüzü rayına tutturuyorsunuz. Meslek sahibi oluyorsunuz. Mesleğinizi elinize alıyorsunuz. Bu siz olursunuz. Ailenizden biri de olabilir. Ondan sonra arkadaşlar burada bir evlilik var. Bekarlar için söylüyorum. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim. Umarım hakkınızda neyse hayırlısı o olur arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Böyle iş yerinde mi, yolda giderken mi birisi böyle bir omuz atacak sırf gıcıklığına. Dikkat edin o kişiye arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir ay sonra, bakın Mart ayındayız, bir ay sonra yani bayramdan sonra arkadaşlar, <clears throat> Nisan'ın sonunda bayram zaten. Bayramdan sonra birçok şey değişecek hayatınızda. Bu maddi olur, manevi olur. Bu her şey olabilir. İşte aşk hayatınızda olur, evlilik hayatınızda olur. Yani bayramdan sonra dediğim gibi çok güzel şeyler değişecek hayatınızda. Motive edecek şeyler olacak. Kötüleri çıkarıp iyileri tutacaksınız. Yani bir düzene sokacaksınız bayramdan sonra siz hayatınızı. Umarım da öyle olur dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, güzel bir gelişme var. Bu imkansız dediğiniz şeyle alakalı çok güzel bir gelişme var arkadaşlar. Yani olabilir. İmkansız dediğiniz şey her an olabilir yani. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ipleri elinize alıyorsunuz. Siz birine vermişsiniz ipleri. Ama artık o yapamadığı için o ipleri siz elinize alıyorsunuz. İpleri sıkı tutacaksınız. Temkinli davranacaksınız. Yaş tahtaya bastığınız için artık yaş tahtaya basmak istemiyorum. Temkinli davranmam lazım diyorsunuz ve temkinli davranacaksınız dostlarım. Sizden 3 yaş ya da 4 yaş büyük biriyle bir aşka yelken açabilirsiniz. İlişkisi olmayan yalnız olanlara sesleniyorum. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Önemli olan hayırlısı. Hayırlısıysa olsun, hayırlı değilse olmasın. Biri sizi öpücüklere boğacak. Ailenizden biri uzakta mı ya da çok sevdiğiniz biri uzakta mı? Geliyor böyle öpücüklere boğuyor sizi arkadaşlar. Büyük bir hasret sona eriyor yani. Hasret bitiyor, özlem bitiyor. Tekrar siz kavuşuyorsunuz. Yani istediğiniz neyse, kimse, kimlerse ona kavuşuyorsunuz dostlarım. Burada arkadaşlar 9. ay ve 10. ayda size bir yerden bir para gelecek. Sizin dışınızda aile içinden birine. Ya 9. ayda ya 10. ayda bu para gelecek arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Kalbin yarısı diyor, yarısı kaybolmuş. Yani sizin kalbiniz var, yarısını kaybetmişsiniz. O kişi nerede bilmiyorum, ne yapıyor, ne ediyor. O kişi yakın bir zamanda gelecek. Yani kalbinizin yarısı yakın bir zamanda geliyor arkadaşlar. Yarısı sizde, yarısı ondaymış. Ondaki de yakın bir zamanda gelecek. Kalbiniz tekrardan birleşecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yüksek yüksek burada topuklu ayakkabılar var. İş hayatınızda, kariyer, okul, eğitim olur. Hayatınızda yükselişe geçiyorsunuz. Arkadaşlar siz bir yere kalmaya gideceksiniz birkaç ay içerisinde. Yani bilmiyorum ama o gittiğiniz yerde çok mutlu olacaksınız. Bir yere kalmaya gidiyorsunuz. Burada farklı bir şehirde arsanız, eviniz ya da dükkanınız, bir şeyiniz var mı? Ya da bir mal mülkünüz var mı? Onu satıp kendi şehrinizden alacaksınız. Satıyorsunuz. Özel bir kurumda, devlet kurumunda arkadaşlar bir işiniz olacak birkaç hafta içerisinde. Sizin olur, ailenizden birinin olabilir. Birkaç hafta içerisinde dediğim gibi bir işiniz var, çözüyorsunuz. Burnu uzun, sivri, çenesi sivri bir adam var. Tanıyor musunuz? Yani burnu bayağı böyle bir uzun, saçları gür, çenesi sivri, burnu da sivri, renkli gözlü bir adam. Bu adam yalan söylüyor.
O net belirteyim size arkadaşlar. Size mi söylüyor, ailenizden birine mi söylüyor? Bu adam yalan söylüyor. Öyle söyleyeyim, net diyorum size. Yalan söyleyenin dediğim gibi biraz tarif ettiğim kişi. Yani öyle söyleyeyim size. Kim yalan söylüyor çıktı. Bu tarif ettiğim adama dikkat edin arkadaşlar. Hatta arkasında biri daha var yalan söyleyen. Bu da saçlarını at kuru yapmış, esmer, zayıf, orta boylarda 30-35 yaşlarında bir bayan. Yani bu adamla bu kadın size yalan söylüyor. Öyle söyleyeyim size. Noktalıyorsunuz arkadaşlar. Hayatınızdan birini çıkartma kararı alacaksınız. Yani çok düşüneceksiniz, çok taşınacaksınız. Ama hayatınızdan dediğim gibi çıkartacaksınız. Bu böyle olmaz, bu böyle yürümez diyorsunuz ve çıkartıyorsunuz dostlarım. Böylesi daha iyi olacak sizin için arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim dostlarım, içinize attığınız bir dert var. Siz bu dertten yavaş yavaş adım adım kurtulacaksınız dostlarım. Yani içinize öyle bir atıyorsunuz, öyle bir atıyorsunuz ki bu dertten kurtulacaksınız ama biraz daha zamanı var. Burada bir bina çıkmış. Bu bina böyle bir aile binası gibi. Ama oradakiler memnun değil. Oturdukları daireden memnun değiller. Yani aile binası olunca, yakınlarının binası olunca ister istemez kıskançlık, güvensizlik, böyle bir çekememezlik oluyor. Yani ne olursa olsun çok acil olmadığı sürece ailenizle ya da yakınlarınızla aynı binada oturmayın arkadaşlar. İyiyken kötü olursunuz. Yani bu lafımı unutmayın. Belki de yaşayan vardır, yorumlarda da gelir. Yani yapacak bir şey yok ya da eve üstüne de olmuyor. Ama diyorsunuz evim yok, işte kira vereceğim ve orada otururum ama çok da sıkıntı yani, mutsuz olanlar var. Öyle diyeyim yani. Böyle bir kamburlaşmış bir bayan var. Çalışmaktan, çabalamaktan, koşturmaktan böyle bir kamburlaşmış. Bu bayana siz yardım edeceksiniz. Düzelmesi için, kendisini toparlaması için bu kamburlanmış arkadaşını, kamburlaşmış düzeltiyorum. Arkadaşınıza yardım edeceksiniz. Bu da sizin evet arkadaşınız. Birisi geri vites atacak. Ya hayırdır? Kükrüyordun, bağırıyordun, çağırıyordun, işte şöyle işte böyle, ne oldu da geri vites attın? Artık onu biri mi uyardı? Ne oldu bilmiyorum ama biri size böyle bir geri vites atacak yani, öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, resmi kurumdan size bir kağıt, evrak gelecek evinizin içine. Yani artık bilmiyorum ne evrağı, bir şey mi bilmiyorum, size ailenizden birine de olabilir. Dediğim gibi resmi kurumdan bir kağıt, bir evrak gelecek size yani onu söyleyebilirim size dostlarım. Çok büyük bir alışveriş merkezine gideceksiniz. Oradan bir şeyler alacaksınız. Böyle bir özel bir meseleden dolayı bir şeyler alıyorsunuz. Yolunuzu gözleyen bir bayan var. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Yolunuzu gözleyen genç bir bayan var dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar.
Şöyle sallayalım. Evet. Beklediğiniz iki tane nasip var, haber var. Bu haber eli kulağında her an gelebilir. Dileklerinizle ilgili vakti zamanı var. Olumsuz değil, olumlu ama zamanı var. Bekleyin arkadaşlar. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar Bursa'nın B'si, <clears throat> Ceyhan, Adana, Diyarbakır bu harfler 6 gün 6 hafta içerisinde size bir şeyi açıklayacaklar. Saklamış saklamışlar ama şimdi artık saklamak istemiyorlar. Dediğim gibi bir şeyi açıklayacaklar. Net diyorum size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, size birkaç tane bir telefon gelecek. Telefon görüşmesi. Bu bayandan da gelecek, erkekten de gelecek. Size çok güzel böyle telefon görüşmeleri gelecek. Bu görüşmeler sizi bayağı mutlu edecek bir görüşmeler olacak ama onu diyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, arkanızda öyle bir güç var ki farkına varamıyorsunuz. Böyle bir arkanıza dönüp bakın. O gücü artık farkınıza varın derim dostlarım. Arkanızda büyük bir güç var, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, değerlendireceksiniz. Size bir teklif gelecek. Büyük bir teklif ama böyle bir riskli bir teklif. Ama olursa da güzel olur diyorsunuz. Çok güzel bir teklif gelecek. Bunu değerlendireceksiniz. Şurada arkadaşlar. Bakın burada. Yatan bir hasta var. Umarım şifayı bulur arkadaşlar. Allah herkese şifa versin. Bütün hastalara şifa versin. Ama bu hasta biraz manevi yönden de yorulmuş. Çok kişi bununla uğraşmış. Yani artık uğraşmasınlar bir zahmet. Hasta insanla uğraşılır mı? Yani öyle hasta insanla uğraşanlar Allah cezasını veriyor zaten dostlarım. Yani iyilik yap, iyilik bul derlerle iyilik yap denize at, gören duyan bilen var zaten. Böyle düşünmek lazım. Çaresiz kalmışsınız bir konuda arkadaşlar ama bunu toparlayacaksınız. O çaresizliğiniz gidecek. Yani ne konuda çaresizseniz, ne konuda üzgünsünüz, bunu toparlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İki tane adam var. Sizinle ilgili böyle bir konuşmalar yapacak birisine. Güzel bir konuşma ama kötü bir konuşma değil. Bu sizin zaten kulağınıza gelecek arkadaşlar. Çok güzel bir konuşma geliyor size iki erkek tarafından. Bakalım ne gelecek. Burada motosiklet hevesli bir genç var. Lise, üniversite çağında ama her şeyin dikkat etmek lazım. Ama bakın bir alt model kullanıyor, bir üst model almak istiyor. Allah kaza beladan korusun.
Uçuruyorsunuz arkadaşlar. Elinizde kocaman bir uçurtma var. Onu uçuruyorsunuz. Sizi sıkan, boğan, daraltan biri var mı? Ya bu kişiden kurtulmak için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. Ve bu kişiden de kurtulacaksınız dostlarım. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Aklınıza bir şey koymuşsunuz. Ben bunu yapacağım. Ben bunu edeceğim diyorsunuz. Kafaya takmışsınız. Aklınıza koyduğunuz şey neyse onu yapacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, gelişme var. Aklınızdaki kişi sizi arayacak ya mesaj atacak ya direkt karşınıza çıkacak. Evini, mahallenizi, eşinizi de biliyordur. Ya da bu şekilde, ama bir şekilde bu kişi size ulaşacak. Sizi çok seviyor. Çok da değer veriyor. Bir şekilde size ulaşacak. Onu söyleyeyim size dostlarım. <coughs> Tekrardan şans isteyecek sizden. Net diyorum. Tekrardan sizden şans isteyecek. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir düğün var 2 ay sonra. Bu düğün sizi çok sevindirecek. Çok güzel bir düğüne katılıyorsunuz. İki yerden size böyle parça parça paralar gelecek arkadaşlar. Yani bu kimden, nereden gelir bilmiyorum ama iki tane dediğim gibi farklı farklı yerlerden parça parça size paralar gelecek arkadaşlar. Sırtınızdaki yükler, omzunuzdaki yükler yavaş yavaş gidiyor dostlarım. Yani bu omzunuzdaki yüklerden, sırtınızdaki yüklerden dediğim gibi yavaş yavaş böyle bir kurtulacaksınız. Böyle bir rahatlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birine bir beddua ettiniz mi? Sizi kandırıp gitmiş, aldatıp gitmiş ya da üzmüş gitmiş. Bu kişi ceremesini çekiyor. Yani size yaptıklarının fazla fazla ceremesini çekiyor. Yani onu söyleyeyim size. Çeksin, bence de çeksin yani. Birinin aşkıyla, sevgisiyle, duygularıyla oynanılmaz. Bu oynamış, çekiyor şimdi. Bence de çeksin. Şöyle söyleyeyim, çok dua ediyorsunuz. Böyle elinizi açmışsınız, sürekli dua ediyorsunuz arkadaşlar. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. Ben sizin dualarınızın olacağına inanıyorum. Kalben, yürekten çünkü dua ediyorsunuz. Sabrettiğiniz için Allah size mükafatını verecek arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size, çok sabrediyorsunuz. Allah size öyle güzel, öyle güzel mucizeler vereceğine ben inanıyorum ki ve mükafatını alacaksınız. Yani böyle agresif, sinirli, kötü konuşmuyorsunuz kimseye, kötülük yapmıyorsunuz. O yüzden mükafatını inşallah alacaksınız dostlarım. Her izleyen kişiye, her videoyu beğenen kişiye bu falı gönderiyorum. Hep beraber bir totem oluşturalım. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.